Mutasyon görülen iller hangileri? Mutasyon nedir? Ne demektir? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Twitter hesabından mutasyonlu virüsle ilgili açıklama yaptı. Bakan Koca, mutasyon tehdidine karşı dikkatli olunması gerektiğini açıkladı. Türkiye'de mutasyonlu virüs tespit edilen vatandaş sayısının 128'e yükseldiğini açıklayan Koca, 17 şehrimizde İngiltere varyantı görüldü bilgisini verdi. Sağlık Bakanı Koca, ülkemizde mutasyonlu virüs tespit edilen vatandaş sayısı 128'e yükselmiştir. 17 şehrimizde İngiltere varyantı görüldü açıklamasını yaptı. Bu açıklamanın hemen ardından mutasyon görülen iller hangileri, mutasyon nedir, ne demektir gibi sorular yanıtlarını aramaya başladı. Türkiye'ye İngiltere'den gelen mutasyonlu koronavirüs hastası 15 kişiden birinin Balıkesir'in Edremit ilçesinde karantina altına alındığı öğrenildi. Edinilen bilgiye göre İngiltere'den havayoluyla gelen bir kişide havalimanında yapılan tarama testi sonrasında mutasyona uğramış koronavirüs çıktığı bilgisinin alınması üzerine Balıkesir'in Edremit ilçesinde evinde karantina altına alındı. Mutasyona uğramış koronavirüs taşıyıcısı olduğu tespit edilen kişide semptomların hafif olduğu, evinde karantina altında tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Karantina altına alınan evde yaşayan diğer insanlara yapılan testlerin ise negatif olduğu açıklandı. Mutasyon nedir, ne demektir? Sağlık Bakanlığı yayımladığı COVID-19 sözlüğünde yer alan bilgilere göre mutasyon bir organizmanın veya virüsün genetik materyalinde meydana gelen kalıcı değişiklik. RNA virüslerinde DNA virüslerine oranla çok daha fazla mutasyon meydana gelir. SARS-CoV-2 bir RNA virüsüdür. Bir canlının genom içindeki DNA ya da RNA diziminde meydana gelen kalıcı değişimlere denilen mutasyon, genler üzerindeki zararlı etkileri sebebiyle organizmalar mutasyonları gidermek için DNA onarım gibi mekanizmalara sahiptir. Mutasyona uğramış organizmaya ise mutant deniyor.